Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Kıymetli izleyicilerimiz, değerli takipçilerimiz, bugün Çanakkale Zaferi. Bundan tam 110 yıl önce Çanakkale Zaferi'ni kazandı yiğitlerimiz, vatan evlatlarımız. Evet, vatan evlatlarının abidesinde şehitler için yapılan abideden sizlere hayırlı Ramazanlar dileyerek programımıza başlıyoruz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم.
Kur'an okuyan hocamızın ağzına, yüreğine sağlık. Gönüllerimizi, kalplerimizi hocamız mest eyledi. Bu şehit şüheda günü olan 18 Mart Çanakkale Zaferi'nde bu okunan Kur'an bizlerin vatan bırakan şehitlerimizin ruhuna gitsin inşallah. Kıymetli izleyicilerimiz, değerli takipçilerimiz, 18 Mart Çanakkale Zaferi'nde şehitlerimizin canlarını, gözlerini kırpmadan feda ettiği şu Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünde bir kez daha şehitlerimize rahmetle, merhametle Rabbim muamele eylesin inşallah. Değerli izleyicilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, bugün şehitlerimizi konuşacağız. Evet, bugünkü konuğumuz değerli hocamız. Hocam, kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz?
Celalettin Ulutürk, Kütahya Gediz Erdoğmuş doğumlu.
Evet hocam.
İlk görev yerlerimiz vekillik derken Afyon, sonra asaleten yine Afyon'da köylerde görev yaptım.
Ne güzel hocam.
Sonra Gediz, Arıcaköy'ü Dela Tarlası mahallesinde göreve başladık.
Hı hı.
Yıllarca orada hizmet etmeye çalıştık elimizden geldiği kadarıyla.
Maşallah hocam.
2018 senesinde Gediz Otogar'da, Otogar Camii İmam Hatibi olarak görevimize başladık.
Ne güzel hocam.
Ve orada inşallah devam ediyoruz. Arada Allah nasip etti. Bir 9 Eylül ilitam yapmaya da Allah bize nasip etti.
Ne güzel hocam. İlimli bir hocamızla karşı karşıyayız.
Bu şekilde görevimize devam etmeye çalışıyoruz.
Allah'ım kolay.
Elimizden geldiği kadar Kur'an'ın, dinin hadimi olmaya inşallah elimizden geldiği kadar devam edeceğiz.
Ne güzel hocam. İlimli bir hocasınız hocam, öyle değil mi? Bakın ilitam. Boş durmamışız.
Öyle gördüğünüz için teşekkür ediyorum.
<laughs> Aynen.
Çünkü Kur'an'ın emri, ilk emri oku, ondan sonra da yaz.
Cümlemizden hocam. Oku. Biz de okuyacağız değil mi hocam? Yaz.
İnşallah şu andaki en büyük eksikliklerimizden birisi okuma.
Ve okuduklarımızı uygulama noktasında bir sıkıntımız var. Rabbim bizlere, gelecek nesillerimize inşallah okumayı ve bildikleriyle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah Sayın Hocam.
Amin değerli hocam. Evet kıymetli izleyicilerimiz, değerli takipçilerimiz, değerli hocamızdan bir söz geldi. Boş durmayacağız. Yaşımız kaç olursa olsun okuyacağız, yazacağız. Kur'an'ın hadimi olmak için imam olsak da olmasak da bizler çalışacağız, uğraşacağız değil mi değerli hocam?
İnşallah.
Evet değerli hocam, sorularımız var halkımızdan, izleyicilerimizden gelen sorularımıza başlayalım. Şehit günündeyiz. Şu 18 Mart gününde şehit nedir değerli hocam?
Sayın Hocam, şehide gelmeden önce aslında dini olarak İslam'da her şeyin bir kavramı var.
Elbette ki hocam.
Şehidi şehit yapan şey aslında imandır, manadır.
Başta değil mi imanlı olması?
İman olmazsa hiçbir şeyin etkisi ve katkısı olmuyor. Baktığımız zaman iman bütün amellerimizde baş. Zaten ibadetler derece yönüyle de gruplara ayrılır. Birincisi Allah'ın rızasını kazanmak için yapılan ibadetlerdir.
Elbette ki hocam.
Bunu gayeyle, bu gayeyle yapan insan diğer kalan iki dereceyi de elde eder. Ahirette cennete de girer, cehennemden de uzaklaşır ve dünyalık olarak da ahlaklı ve ibadetli bir kişi olarak tanınır. Ama sondan başlarsak sadece birinciyi elde eder, diğer ikisinden mahrum kalırız. Aynı şekilde şehitlere gelince de Sayın Hocam, şehit Allah'ın rızasını kazanmak için Allah yolunda canını feda eden kimse demektir.
O zaman baştan başlayacağız. Hı hı.
Şimdi baktığımız zaman burada da şehit olabilmenin ana noktası o imanı elde edebilmektir.
Elbette ki hocam.
Her kimse bu şehitlik mertebesine ulaşamaz. Zaten Allahu Teala şehitliği öyle bir tarif ediyor ki Estaizu billah ve la tahsebennellezine kutilu fi sebilillahi emvaten diye devam eden ayette, Ali İmran suresindeki ayette Allah yolunda öldürülenlere sakın ölüler sanmayın diyor Allahu Teala.
Hı hı.
Baktığımız zaman bilakis onlar diridirler. Allah'ın lütuf ve kereminden kendilerine verdikleriyle sevinçli bir halde Rableri yanında rızıklara mazhar olmaktadırlar. Şimdi baktığımız zaman bizim dedik imanımız bizi biz eden, bizi biz yapan, her yönüyle bizi yüce kata çıkaran şeydir. Allahu Teala ayet-i kerimesinde diyor ki Saf suresinde Ya eyyühellezine amenu hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim.
Hı hı.
Ey iman edenler, size acı bir azaptan kurtaracak ticareti göstereyim mi diyor. Sonraki gelen ayette de Allah'a ve Resulüne inanır, mallarınızla ve canlarınızla Allah yolunda cihad edersiniz. Bunun içinde ne vardır? Nefsimiz vardır.
Elbette.
Malımız vardır. Uç noktada Allah yolunda canımızı feda edebilmektir.
Ama önce nasıl başlıyor hocam? Ey iman edenler diyor değil mi?
Evet, evet, aynen öyle.
Buranın altını mı çizelim? Ey iman edenler.
Çünkü her şeyin başı dinde imandır. Onun için bu imana sahip olanlar bunu elde edebilir.
Sağlam bir inanç.
Konumuza gelecek olursak şehitliğin mertebeleri veyahut da çeşitleri olarak
Hı hı. Evet, ikinci sorumuz da buydu hocam. Mertebeleri nelerdi?
devam edecek olursak, birincisi hem dünya hem de ahiret şehididir.
En mükemmel şehit değil mi?
Asıl şehitlik makamı herhalde Sayın Hocam budur.
<laughs> Budur.
Bir de ahiret şehidi olanlar vardır. Bir de dünya şehidi vardır. Az önce ibadetlerdeki derecelerden bahsettiğimiz gibi dünya şehitleri sadece şehitlikleri dünyada kalır, ahirette hiçbir şeysi kalmaz.
Hı hı. Allah. Kötü bir durum hocam. Hem şehit olacağız hem dünyada kalacak.
Ama ahiret şehitlerinde hastalıktan dolayı veyahut da bir sıkıntılar, malında korumadan dolayı şehit olanlar vardır.
Hı hı.
Bunların da hükmü olarak uygulaması normal insanlar gibi yıkanır, kefenlenir, namazları kılınır. Hükmü Allah'a kalmıştır.
Elbette ki hocam.
Ama asıl şehit hem dünya hem de ahiret şehidi dediğimiz şehitlerdir. Bunlar ne yapılır? Elbiseleri onların kefenidir. Kanları şahitleridir.
Yıkanmazlar.
Yıkanmazlar Sayın Hocam. Bunlar namazları kılınır, Allah'a gönderilir. Ve bunlar da ayette belirtildiği üzere en yüce makama çıkarlar.
En mükemmel makam değil mi hocam?
Sayın Hocam, şimdi devam edecek olursak,
Hı hı. Hemen soruyu geçeyim ben o zaman hocam. Alemler Rahmet Efendimiz diyor ki vatan sevgisi imandandır diyor değil mi? Bunu duyan eşdadımız, atalarımız Çanakkale'ye koşmuşlar. 18 yaşındaki, 15 yaşındaki çocuklar. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz hocam?
aslında bizim Kurtuluş Savaşı'mızı anlatan, Çanakkale'mizi anlatan, imanımızı anlatan Mehmet Akif Ersoy şairimiz var.
Hı hı. Bir şiir alalım hem sizden bu arada hocam.
Şimdi özetlediği noktalardan birisi, Çanakkale şiirinde şiire başlarken, şu boğaz harbi nedir, var mı ki dünyada işi, en kesif orduların yükleniyor dördü beşi.
Ki dünyada işi.
Aslında burada şunu görüyoruz. Biz sadece kafir değil, müşrik, dünyada ne kadar inançsız varsa onlara karşı savaştık.
Elbette ki hocam.
Yani biz de o Çanakkale ruhunu yaşanır hale getiren şey aslında ezandır, vatandır, özgürlüktür, Allah inancıdır. Bu Allah inancı sayesinde biz organlarımızın gitmesinden korkmadık.
Amenna ve saddakna.
Canımızın gitmesinden korkmadık. Ama önemli olan şu anda o ruhu yaşatabilmek için ne kadar gayretimiz var. Veyahut da gençlerimiz o ruhu şu anda taşıyor mu?
Büyük bir soru işareti değil mi hocam?
Evet. Şimdi diyor ki şair, Hani kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda.
İstiklal Marşımızda değil mi hocam?
Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda.
Cananı
Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
etmesin. Dünyada şu.
Aslında diğer kıtada şunu söylüyor. Neden böyle diyoruz?
Niçin böyle söylüyor?
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli.
Emeli.
Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
İşte burada bitiriyoruz değil mi hocam işi?
Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli.
Detin temeli
Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
beni bilmeli.
Gayemiz budur.
Aynen öyle hocam.
İlahi kelimetullah diyelim. Aynı zamanda Allahu Teala bu Türk milletini de bu İslam'ın korunması meselesini, hüviyetini vermiştir. Ondan dolayı milletimizin de yüce bir ağırlığı vardır.
Elhamdülillah hocam.
Allah nasip etmiştir. Bu konuda aslında bizim de yani değerimizi bilmemiz, gelecek nesillere bunları aktarabilmemiz ve bu gayede hedeflerimizin olması şarttır. Şimdi baktığımız zaman aslında şunu da görüyoruz. Bir yönde bize Mehmet Akif'ten şey de var, vasiyet de var. Ne var? Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasız akın.
Bu hayasızca
Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın.
günler hakkın belki yarın.
Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. İşte bizi biz yapan değerler bunlardır aslında. İşte şehit, ne diyoruz şehide? Cennetlik olduğuna şahitlik edilmiş olması.
Yani kelimesinde de var zaten hocam.
Ondan şehit diyoruz biz. Evet.
Şahit, şehit.
Aynı zamanda onun Allah'ın huzurunda yaşıyor olması.
Allah.
Ölümü sırasında meleklerin hazır bulunması. Yerine göre ruhunun aynı zamanda Darüsselam'da yani cennette bulunması diye tarif ediyorlar.
Hatta şöyle derler değil mi hocam? Her cennete giren dönmek istemezmiş işte. Şehit dönmek istermiş. Kendisine yapılan ikramdan.
İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde öyle diyor.
Allahümme salli aleyhi ve sellem. Hı hı.
Buhari'de geçen hadis-i şerifte hiçbir kimse diyor cennete girdikten sonra bütün dünyaya sahip olsa dahi tekrar dünyaya dönmeyi istemez.
Elbette ki istemeyiz değil mi?
Ama yalnız şehitler gördükleri keramet, daha doğrusu nimetler sayesinde tekrar tekrar dünyaya dönüp şehit olmayı arzu ederler.
Tekrar. Allah Allah. Rabbim şehit olsun diyelim değil mi hocam?
İnşallah, inşallah, inşallah.
Evet hocam, diğer bir sorumuza geçelim inşallah. Atalarımız, ecdadımız koşmuş. Ölürsem şehit, kalırsam gazi. Burada kollarını verenler var, ayaklarını verenler var, öyle değil mi hocam?
Evet.
Bunlara biz gazi diyoruz. Gazi ne demek oluyor hocam? Şehidi konuştuk.
Gazi imanla başlıyor.
Gönlünde şehit olma arzusu var. Ama Allah şehit savaş meydanında nasip etmemiş.
Elbette.
Sonrasında savaşa katılıp yerine göre evinde veyahut da başka bir yerde ruhunu teslim eden kişiye de biz gazi diyoruz.
Elbette hocam.
Ve bizim gazilerimiz de aslında şehitlerin ruhunu yaşatmak için ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar. Onun için ne yaparız biz? Bayramlarda gazilerimizi meydana çıkartırız.
Bir anarız onları değil mi?
Evet, evet.
Hatırlarız.
Onun için o şehitlerimiz, gazilerimiz sayesinde bizim de ne olacak? Emellerimiz olacak. İşte bizim gayemiz beklenilen olmak. İslam'ın adaleti, İslam'ın huzuru, İslam'ın yaşantısı sayesinde insanların, inançsız insanların o geldi, Müslüman geldi, Müslümanlık geldi dedirtecek bir ortamı hazırlayıp onları sunma gayretinde olmamız lazım.
İnşallah değerli hocam. İnşallah değerli hocam.
Yani Müslüman, evet, aynen öyle.
Burada bize düşen görevler de var, öyle değil mi? Büyük görevler var kıymetli izleyicilerimiz, değerli takipçilerimiz. Bu şehit bitmez, gazilik bitmez, kıyamete kadar İslam'ın sancaktarlığı devam edecek, öyle değil mi?
Aynen öyle.
Malımızla, canımızla. Evet hocam, diğer bir sorumuza devam edelim inşallah. Yaklaşık bir iki ay önce malumunuz Bolu'da nice kardeşlerimiz yanarak şehit oldu dediler hocam. Şehit oldular. Rabbim onlara merhametiyle muamele eylesin. Onlara da şehitlikler ikram eylesin.
Amin inşallah.
Bununla ilgili bir sorumuz var.
Amin inşallah.
Şehit sadece savaşta ölen değil elbette, değil mi? İlk zaman siz de söylemiştiniz.
Şehit, ahiret şehidi hükmündedir bunlar inşallah.
Hı hı.
Rabbim onları da o zorluklara katlandıkları için Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerinde işte karnında bebeğiyle ölen kimse, hastalıktan ölen kimse, malını koruma yolunda ölen kimse veyahut da yangında veyahut da selde, afatlarda ölen kimselerin de şehit hükmünde olabileceğini bildirmektedir hadis-i şerifleriyle.
İnşallah değerli hocam. Tamam. Hı hı.
Onun için inşallah onlar da şehit hükmündedirler. Rabbim onları da rahmetiyle muamele eylesin diyoruz.
İnşallah hocam. Amin değerli hocam. Değerli hocam, şiirimiz var mı? Şöyle söyleyeceğimiz. Yavaş yavaş.
Ondan önce bizim gayemiz şudur. Zafere ulaşmak isteyen kardeşimiz imandandır.
Hı hı.
İmanın iyice yerleşmesidir. İhlasla mücadeledir.
Hı hı.
Çünkü imanı olgunlaştıran imandır, ihsandır, ihlastır ve zafer de inşallah bunlarla Allah katından gelecektir diyoruz.
Elbette ki değerli hocam. Şu olacak değil mi hocam? Şehit olmamız, gazi olmamız önemli değil. Önemli olan sağlam bir iman ile, sağlam bir ihlas ile Rabbimizin rızası doğrultusunda yaşamak.
Aynen öyle hocam, sayın hocam. Şimdi baktığımız zaman biz şunları görüyoruz. Öyle diyor aslında şehitlerin durumunu belirtirken,
Hı hı.
Cengiz Numanoğlu diye bir edebiyat şairimiz vardır bizim. Çok güzel dile getiriyor şehitlerin durumunu.
Elbette hocam.
Şehitler diyorlar ki, aynen okuyalım şiiri inşallah.
Buyurun hocam inşallah.
Şehitler diyorlar ki, görünüşe kanmayın, tabutlara bakıp da bizi öldü sanmayın. Biz ölümü öldüren bir iman taşıyoruz. Kur'an'a andolsun ki dipdiri yaşıyoruz. Ana, baba, eş, kardeş, silin gözyaşlarınızı. Bu şeref size yeter. Dik tutun başınızı. Bu ilahi şöleni veda sanmayın sakın. Biliniz ki cennette buluşmamız yakın.
Allah razı olsun değerli hocam.
Şimdi Çanakkale ile ilgili olarak da aslında yine Mehmet Akif Ersoy'un dile getirdiği dizeler bizim için önemli.
Hı hı. Elbette hocam.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni, tarihe desem sığmazsın. Yine aynı şekilde, aynı şiirde vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor.
Hı hı.
Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor.
Ya Rab, güneşler batıyor.
Gayemiz hilal, ezan, bayrak, vatan.
Aynen değerli hocam.
Vatan demek özgürlüktür Sayın Hocam. Dini rahat bir şekilde yaşayabilmektir.
Aynen öyle hocam. Aynen.
Allah'a samimiyetle ibadet edebilmektir.
Aynen değerli hocam.
Malda, mülkte veyahut da taşta, toprakta gayesi yoktur Müslümanlar. Öyle.
İslam'ı yaşamak değil mi hocam?
Aynen öyle Sayın Hocam.
Hatta diyelim ki nice yaşayamayan Müslümanlarımız var. Zorluklar içinde olan Filistinler var. Rabbim bu günlerin yüzü hürmetine, şu Ramazan'ın yüzü hürmetine Müslümanlara da değil mi? Eziyet çekenlere, cefa çekenlere özgürlük, refahlıklar ikram eylesin.
İnşallah, inşallah Sayın Hocam.
Evet hocam, programımız yavaş yavaş bitiyor. Sizi bir duayla amin diyerek uğurlayalım inşallah.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ey Yüce Rabbimiz, bizleri Kur'an'ı okuyan, anlayan ve yaşayanlardan eyle.
Amin.
Şu mübarek Ramazan ayında tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eyle.
Amin.
Ya Rabbi, bütün bedenlerimizle, organlarımızla oruç tutmayı bizlere nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi, bizleri Salih bir amelle, samimi bir imanla bu hayatta devam etmeyi nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bizlere, gelecek nesillerimize hayırlar ihsan eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bütün geçmişlerimize rahmetinle, mağfiretinle muamele eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, hasta kullarına şifalar ver, dertli kullarına devalar ver, borçlu kullarına edalar ihsan eyle. Hayırlı muradı olanlara en kısa zamanda muratlarına ermeyi nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbel Alemin, sen bizleri bizden daha iyi bilensin. İçimizden geçenleri bilensin. Ya Rabbel Alemin, şu anda el açıp sana amin diyoruz. Günahlarımızın bağışlanmasını istiyoruz. Ya Rabbel Alemin, bizimle beraber ekranları başında bizleri takip edip amin diyen bütün kardeşlerimizin geçmişlerine rahmet eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, gönüllerinden geçirmiş oldukları bütün hayırlı muratlarına kavuştur. Ya Rabbel Alemin, bizlere gelecek nesillerimize örnek olabilmeyi nasip ve müyesser eyle. Aileler olarak güzel, ahlaklı çocuklar yetiştirebilmeyi nasip eyle.
Amin.
Gençlerimizi de Çanakkale ruhuyla, şehit ruhuyla yetişebilmelerini, güzel ahlakla hayat sürdürmelerini nasip ve müyesser eyle ya Rabbim.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, böyle zamanlarda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden neleri istemişse biz de onları istiyoruz. Bizlere nasip ve müyesser eyle.
Amin.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nelerden sakınmak istediyse biz de onlardan sakınmak ve korunmak istiyoruz. Bizleri koru ve muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, bizlere dünyada ve ahirette iyilikler, güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana, babamızı ve bütün müminleri bağışla. Ya Rabbel Alemin, bizi, neslimizi namaza devam edenlerden eyle. Ya Rabbel Alemin, bizlere iki dünyada da saadet nasip eyle. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Değerli izleyicilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, tuttuğumuz oruçları Rabbim kabul eylesin. Şehitlerimizi, şühedalarımızı Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar.